Yak, yak ne Bir şey yazmak sen bolu Altın bak sınavdan bir şey yazmak sen bolu Yak Para <laughs> orta kaş, orta kaş para. bana gel, bana Para

Nazır Hoca'nın Ravan dili altı yıkın Rahmat. Şahdar Palmasız gibi rahmat. Bir beş yüz kısım var. ver. Rahmat. Boşu bitti. Tirmet çarını yiyin. Koster. Poster. Koster. Koster. Poster. Koster. Kapı sağdan manadan. Kors şarkısı var. Yakta kılarsan. Oh, oh, oh. <laughs> <laughs>